Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizden gelen soruları cevaplama part ikiyi çekeceğim. Ben sizden gelen soruları cevaplayacağım. Sesim biraz kötü olabilir çünkü boğazım ağrıyor. Hastayım biraz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Part bir çektiğimde, yani bu soru cevabının ilk bölümünü çektiğimde iki hafta önceydi. Ve o zaman yüz on yedi idik. Şu an yüz elli ikiyiz. Destekleriniz için yeniden çok teşekkür ederim. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. En sevdiğim B O F kanalı Nehir dışında. En sevdiğim B O F kanalı hiç düşünmedim ama And Flav X V Q gibi bir şey vardı. Onun editlerini seviyorum. Onu gerçekten güzel yapıyor. Nerelisin? <laughs> Bunu part birdeki part biri izleyen herkes anlayabilir. Bu soru neden sorduklarını. Nereliyim? Bartınlıyım arkadaşlar. Bartın'da doğdum ama Ankara'da yaşıyorum dediğim gibi. Sevmediğim B O F kanalı var mı? Varsa kim? Şimdi var ama söylemek istemiyorum yani. Onun takipçileri benim kanalımı takip ediyorsa kırılabilir. Yani videoları be-, hani basit olup biraz sanki benim gö-, benim bana göz, nasıl anlatayım? Yani arkadaşlar o kanal böyle videolarına fazla emek vermediğini düşünüyorum ve gerçekten benim, benim ya bayağı emek veren videolardan daha fazla izleniyor. YouTube'un şeyi biliyorum ama bilmiyorum, yani bana göre bu adaletsizlik ama dediğim gibi bir isim vermek istemiyorum. Bu kadar güzel ve yetenekli olmayı nasıl başardın? Ay çok teşekkür ederim. Bu arada senin kanalını çok seviyorum gerçekten. Güzel ve yetenekli olmayı sizden öğrendim ben. Evet, sizden öğrendim. <laughs> Bu kadar tatlı olduğun için seni hiç polis tutukladı mı? Hı? Ay çok teşekkür ederim gerçekten. Bizi ne kadar seviyorsun? Sizi çok seviyorum. Yani benim için çok değerlisiniz. Gerçekten çok size çok teşekkür ederim. Çok seviyorum size. Roblox adın ne? Roblox adımı evet, tekrar görmemiş olabilirsin. Çünkü o videoyu editlemeyi unutup o söylediklerim her şeyi unutup attım öyle işte. Bir ileri zekalılık yaptım. Sonra YouTube'da videoyu izlerken bir yerde hata var mı diye. Gülsüm Hasan gör hataları. Sonra yani e, onu o videonun yorumlarına yazmıştım. Onu oradan görebilirsin. Yani işte katabilirsin. Evet, diğer sorumuza devam edelim. En sevdiğin YouTuber kanalı. Bunu önceki videoda söylemiştim. Ben Doğukan'ı da Türkiye'den. Yabancı olarak da Coelho. En çok hoşlandığım video türü. Ben mi? Video türü. Her tür video izlerim ben. Komik olsun, maceralı olsun, eğlenceli olsun. Hepsi olsun yani. Her tür video izlerim ben. Zevkim yok öyle. Tam bir zevkim yok benim. Bizi seviyor mu? Evet, sizi çok seviyorum. Önceki soruda da sormuştunuz. Çok seviyorum arkadaşlar. Bu soru bile değil yani.
Evet. Eğer İlayda Kızılay çocuğu Sev olsaydı nasıl bir psikopat ilişki yaşarlardı? Yani çok psikopat olurdu gerçekten. Yani çok aşırı psikopat olurdu. Yani İlayda yine Berkcan'ın peşinde aşkım diye gezmezdi. Yani gezebilirdi, gezmeyebilirdi. Emin değilim ondan. Ama çok psikopat olurdu, ondan eminim. Berkcan'dan en nefret ettiğim bölüm. Ee, Büşra'nın üstüne iftira attığı her bölüm desem. Ya dur dur. Ya on dört ya on beş ya on altı, üçünden biri. Büşra'ya okul atmaya çalıştığında Berkcan'a yalan yok arkadaşlar. Böyle bir girmiştim ben yani. Yani bir insan seni baş, başka bir erkekte gördün diye kız arkadaşına okulunu atmak nedir yani? Çok şeyce bir şeydi. Ne diyeyim artık yani. <laughs> En sevdiğin şarkı? Büyük ihtimal Treat You Better. Çok seviyorum onu. Editlerimde de kullanabilirim belki. Yani kullanmayı düşünüyorum şu an. Edit fikirlerim de var. En severek yaptığım video. Hmm, zor. Büyük ihtimal dizi yazarken çok eğleniyorum. Evet, dizi yazarken çok eğleniyorum. Evet, diğer sorularımıza devam edelim. Bu arada şu an bu kişinin cevaplamış olduğum soruları normalde vi-, önceki videomda yazmıştı ama cevaplamayı unuttum. Çok özür dilerim, görmemişim onları. Şimdi cevaplayalım. En sevdiğin kanal, Bof kanalları dışında. Bu soruyu üçüncü kez cevaplıyorum. Evet, Doğukan'da bir de Coelho. Ee, Kedim Bulut'u ne zaman aldın? Önceki yani iki bin yirmi ikide yedi Aralık gibi o zamanlar almıştım. Yani bir yıl geçti. Kaç kardeşsiniz? Klasik arkadaşlar, iki kardeşim. Ablam var, ben varım. Ablam da yorumlarımdan görüyorsunuzdur zaten. Çok gıcık birisi. Yani <laughs> Ka-, ablam var, ben varım. Bir de kedim var arkadaşlar. Bir de annem babam var. Bu kadar. Beş, bu kadar kişiyiz. Evet arkadaşlar, gelen sorular bu kadardı. Eğer sorularını cevaplamış olursam çok özür dilerim yine. Gözümden kaçıyor bazen. Bu yorumların altına tekrar yazsınlar veya benim sorumu cevaplamışsın desinler. Part üçte onları da şey yaparım. Bu arada gerçekten az aktif oluyorum. Mesela iki hafta önce fragmanını attım. Dizinin ilk bölümünü attım. Eğer bugün vakit bulup yazarsam yarın gelir belki ya da bu akşam. Ama kesin söz vermeyeyim. Yazmaya vakit bulursam yazarım. Çünkü o kadar, yani benim yazdığım bile kısa buluyorum ben. O uzun zor oluyor, elim yoruluyor. Mesela benim gecede o rüyada kurduğum berbiş hikayeleri dizime bin basar. Nehir demişti bunu. Nehir'le aynı fikirdeyiz zaten. Bu arada beni şu en sevmediğim Bof kanalı YouTuber'larında linçleyebilirsiniz. Çünkü yani YouTube, yani haklısınız, keşfeti istediği gibi düşürüp düşürmüyor, abone istediği gibi çekip çekmiyor. Ama videolarındaki yorumları görüyorum da, yorumları da YouTube yapmıyordur artık. Yani Bilmiyorum, videoları çok basit ve benden bir emek benden diyorum, emek veren çoğu kişiden daha fazla şey alıyor, övgü alıyor. Bu arada şunu söyleyeyim, iki yüz olunca çekiliş yapacağım. O kadar büyük değil yani, bir çekiliş olacak. Ama öyle ha, o bana şeydir. Hani kanal tanıtmaya koyarım belki Roblox arkadaşlık ekleme. Yani iki yüz abone ulaştığımızda bir çekiliş yapacağım. Ona göre abone olun lütfen.